Evet arkadaşlar, İzmir'in en güzel yeri Konak Meydanı'ndayız. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel bir bölüm yapılmıştı. Bayağı olmuş. <laughs> Ben yeni keşfettim. <laughs> Rezil İzmirli ben. Şöyle gelelim. Kaktüslerin güzelliğine bakın, bildiğiniz ağaç şeklinde. Şu yerdekilere bayıldım. Bakar mısınız şunların güzelliğine? Evet, İzmir'in farkı diyoruz biz buna. Çeşit çeşit yani. Gerçekten çok güzel.
Ama telefonu indirmen lazım.
Oh, şuraya bayıldım.
Hayır. Yok hayır, karşıma o çıktı.
Evet, işte burada.
Hayır, ben şey yap, yapıyorum. Ee, İzmir'in her şey.
Ama İzmir'i çok seviyorum.